Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber araba oyunu oynuyoruz. O zaman başlayalım. Şimdi sonsuz diyeceğim. Şehir dışı. Başlayalım. Şimdi birazcık sesini açacağım. Bakalım ne kadar dayanacağız. Ya sağ şerit niye? Ay sol şerit niye yapıyorsun abi? Ve tosladık. O ses neydi ya? Tekrar diyorum. Tamam, unutmam. Baba yak. Bir sigara daha. <laughs> Bit bit. Hı. Sağ ol kardeş. Ben şuradan basarım. Basalım. <gasps> Oha, şey, ses, lastik sesini duydunuz mu? Hı. iki yüz. üç yüz. Ama geçemedim. Ee, üç bin dört. Arkadaşlar bunu tam beş bin yapmaya çalışalım. Eğer beş bin yaparsak tam o beş like üstünde gelsin ya. Arkadaşlar şimdi bir şey düşünüyorum. Nasıl siren sesleri falan çalıyor ya depremde. Şimdi deprem olurken okula gidip siren seslerini mi çalıyorlar? <laughs> Çok boş oldu, değil mi? Saçma biraz. Bakın karşı şerit.
Devam ediyoruz. O kadar kontra, konser, kon, kontrasyon olmuşum ki konuşmuyorum. Oha, arasından sıyırdım. Arkadaşlar, e, ne diyeceğimi unuttum ve tostladık. Kaç olmuş? Beş, beş bin olmuşuz. Hemen aboneler, abone diyor. Like'larınızı like'larınızı bekliyorum. C- <coughs> Ciğerim koptu. Gör. Aa, konuşmayı unutuyorum ya. Hayır, hayır, hayır. Çık bir önümden. Üf, yolu aksatıyorsun. Maviş maviş kaplumbağa arabam çok tatlı değil mi? Değil mi, değil mi, değil mi? Aram, aramızda hasta var. Evet.
Ben önden, o arkadan tosladı. Baba yak bir sigara daha. Açacağım. Bunu gerçek hayatta yapsam şimdi oho nasıl cezalar yemişimdir. Ah tosladık be. on üç bin. Evet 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 evet. Arkadaşlar e, siz bu oyunu severseniz hem daha farklı videolar hem de bundan bir tane daha çekebilirim. Ama bunu tam o beş like bekliyorum. Abonelerimi de yükseltin lütfen. Görüşürüz. Sizi seviyorum.